Ölçümlerimizde ve çizimlerimizde kullanacağımız yazılar için gerekli olan ayarları yapacağız. Bunun için yine format menüsünden bu kez Text Style yani yazı stili seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede AutoCAD'in varsayılan olarak kabul ettiği değerleri görüyoruz. Biz bu derslerimize başlamadan önce bu ayarları standart yazımıza uygun olarak değiştirmiştik. Ancak sizin için bu ayarın nasıl yapıldığını yeni bir örnek üzerinde uygulayacağım. Bunun için buradaki New düğmesine tıklıyoruz ve bu gelen pencerede yazı stilimize örneğin eğik yazı adını veriyoruz ve OK'ye tıklıyoruz. Eğik yazımızın biçimini ve formatını destekleyen font adı burada gördüğünüz gibi ISO CP EU. Eğik yazımızın eğikliğini de buradaki font stil bölümünden italiği seçerek ayarlıyoruz. Ancak bazı sistemlerde, bazı bilgisayarlarda bu italik seçeneği görünmeyebilir. Bu durumda regular görünebilir. Regular olduğu zaman şuradaki preview penceresinde yazımızın şeklini bir ön görünüş olarak görebiliyoruz. Eğer regular görünüyorsa, buradaki listede italik yer almıyorsa o zaman ne yapacağız? Bu durumda yazımızın eğikliğini verebileceğimiz seçenek buradaki oblique angle yani eğiklik açısı yerine yazımızın eğiklik derecesi olan 15 dereceyi yazıyoruz. Bu durumda gördüğünüz gibi harflerimiz standart yazımızın desteklediği 15 derecelik eğikliğe ulaşmış durumda. Bilgi olarak buradaki width factor yani genişlik faktörünü değiştirebilirsiniz. Bir varsayılandır. Birden büyük değerler, örneğin 2, yazımızın burada gördüğünüz gibi geniş olmasını, birden küçük değerler örneğin 0.5 gibi bir değerse yazımızın daha sık olmasını sağlar. Biz varsayılan olan bir değerini kullanacağız. Bu şekilde yazımızın ayarını yaptıktan sonra Apply düğmesine tıklıyoruz ve Close diyoruz. Bu şekilde herhangi bir yerde eğik yazı adlı stilimizi kullanabiliriz.